Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yaz aylarında herkesin favorisi olan İmam Bayıldı tarifi paylaşacağım. Gayet kolay, çok lezzetli bir patlıcan yemeği, dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle patlıcanlarımızı alacalı şekilde soyalım. Ben şu anda gördüğünüz boyutta yedi tane patlıcan kullanacağım. Patlıcanlarınızın boyutuna göre sayıyı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Patlıcanların acısının çıkması için yaklaşık yarım saat kadar tuzlu suda bekletelim. Biz de bu sırada iç harcımızı hazırlayabiliriz. Bunun için iki adet büyük boy soğanı piyazlık olacak şekilde doğrayalım. Aynı şekilde üç tane yeşil biber ve son olarak üç tane domatesi de küçük küçük doğrayalım. Ardından tavayı ocağa alarak yaklaşık üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Yağ kızdıktan sonra doğradığımız soğanları ilave ederek kavurmaya başlayalım. Soğanlar pembeleştikten sonra doğradığımız biberleri ve birkaç diş sarımsağı da ilave ederek bir süre daha kavuralım. Biberler de diriliğini kaybettiğinde kabuğunu soyarak doğradığımız domatesleri, bir tatlı kaşığı tuzu, bir çay kaşığı pul biberi, yarım çay kaşığı kadar da karabiberi tavaya ekleyerek kavurmaya devam edelim. Domatesler suyunu salıp çekmeye başladığında ince ince kıydığımız yarım demet maydanozu da tavaya ilave edelim. Karıştırdıktan sonra iç harcımızı ocaktan alalım. Şimdi patlıcanlarımızı kızartmaya geçebiliriz. Sudan çıkardığımız patlıcanları önce iyice kurulayalım. Ardından bol sıvı yağda patlıcanları çevirerek kızartalım. Fazla yağını süzdürdükten sonra tepsiye aldığımız patlıcanları boydan boya keselim. İçlerini dikkatli bir şekilde açalım. Hazırladığımız iç harcı ile patlıcanlarımızı bol bol dolduralım. Ben gördüğünüz ölçülerde yedi tane patlıcana dolu dolu yetecek kadar iç harcı hazırladım. Kişi sayınıza göre ölçüleri istediğiniz oranda artırıp azaltarak kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Patlıcanlarımızı da doldurduktan sonra üzerini süslemek için çeri domatesler yerleştirelim. Son olarak bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını sıcak suda çözdürdükten sonra tepsiye ilave edelim. Yemeğimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırında yaklaşık kırk dakika boyunca imam bayıldılarımızı pişmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Servis etmeden önce maydanoz veya yeşilliklerle süsleyebilirsiniz. Özellikle yaz günlerinde bol bol hazırlayabileceğinizi düşündüğüm bu nefis imam bayıldı tarifini sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili tüm detayları yine açıklamalara da ekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı, fotoğraflarınızı her zaman bekliyorum. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.